Merhabalar. Birinci ünitenin ikinci testin sorularıyla kitabımızı çözmeye devam edelim. Birinci soruda bilim ve teknoloji ile ilgili yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur denilmiş. Bilimin tarihsel gelişimine bakıldığında bilimin tekerleğin icadıyla başladığı söylenir. Bazen bilimsel bilginin teknolojinin ileride olduğu, bazen de teknolojinin bilimsel bilgiden ileri gelişim sürdüğü görülür. Bir bakıma bilim ile teknolojinin iç içe olduğu söylenebilir. Buna göre yargılarımıza baktığımızda bilim teknolojiden doğmuştur. Böyle bir yargı çıkartamayız bilgiden. Teknoloji bilimden doğmuştur. Aynı şekilde ikinci yargı için de öyle söyleyebiliriz gençler. Üçüncü yargıya baktığımızda bilimsel bilgi ve teknoloji insan ürünüdür. Evet gençler, burada tekerleğin icadı insan ürünü olduğunu söyleyebiliriz. O zaman cevabımız yalnız üç C şıkkı olacaktır. İkinci soruya geçtiğimizde bilim insanlarının araştırmalarında bilimsel yöntemleri kullanarak ulaştıkları bilimsel bilgiler için yargılarından hangisi doğrudur denilmiş. Bilimsel bilgiler mutlak gerçeklerdir. Hayır gençler, bilimsel bilgiler mutlak gerçekler değildir. Yanlış olduğu deneylerle sonradan ne yapılabilir? Ispatlanabilir. Doğruluğu deneysel verileri ve delillere dayanmalıdır. Doğru. Sınanabilir bilgiler olmalıdır. Doğru. O zaman cevabımız iki ve üç D şıkkı denilebilir. Üçüncü soruya geçelim. Ülkemizdeki birçok bilim insanlarının katıldığı ve dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarı olan Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi CERN, Büyük Hadron Çarpışması denilen parçacık hızlandırıcı olduğu yerdir. Yerin yüz metre altında ve yirmi yedi kilometrelik dairesel bir yörüngede yapılan deneyde ışık hızına yakın hızda çok sayıda protonun çarpışmasıyla büyük patlama teorisinin desteklendiği düşünülmektedir. Buna göre CERN'de yapılan deneyde elde edilen bilgilerle aşağıdakinin hangisi açıklamaya çalışılmaktadır? Şimdi gençler biliyorsunuz ki CERN'de evrenin nasıl oluşumuyla ilgili deneyler yapıp kullanılan araştırma merkezi olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü soruya geçtiğimizde buna göre ölçümlerden hangileri uluslararası birim sistemi kullanılarak ifade edilmiştir? Bir fizik bilimindeki büyüklükler ölçüm, ölçülürken farklı birim sisteminden faydalanılmaktadır. Şimdi biliyorsunuz gençler, C I S sistemine göre kütle, C I S sistemine göre arkadaşlar kütle kilogram olarak, sıcaklık Kelvin, uzunluk ise Metre olarak ifade edilir. Buna göre yargılarımızda birinci yargının doğru olduğu, ikinci yargının Celsius cinsinden verdiği için yanlış olduğu, santimetre cinsinden verdiği için de üçüncü yargının yanlış olduğu görülür. Buna göre cevabımız A şıkkı olacaktır. Beşinci soruya geçtiğimizde bilimsel bilginin ortaya çıkması ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Bilimsel bilgiye ulaşmak için izlenen tek bir yöntem yoktur. Tabii ki gençler, birden fazla yöntemler vardır. Doğru. Kapsamlı gözlemler yapılarak bunların deneyim ve tecrübelerini yorumlar. Doğru gençler. Bilimsel bilgiye sadece deney yaparak ulaşılabilir. Hayır gençler, deney yaparak tek ulaşılmaz. Gözlemlerle bilimsel bilgiye ulaşmak için yapılan yöntemler de denilebilir. Onun için cevabımız bir ve iki C şıkkı olacaktır. Altıncı soruya geçtiğimizde iki bin buna göre liseyi bitiren bir bireyde hangi davranışlarda bulunması beklenir deniyor. Bilgiye bakalım. iki bin sekiz yılından itibaren Türkiye genelinde uygulanmaya başlanan fizik dersi öğretim programı ile ilgili lise öğrenci bilim ve teknoloji gelişimlerini izlenen, izleyen ve bunları günlük yaşamda etkin kullanan, çevresindeki olayları kavrayan, sorgulayan, doğru karar alabilen bireyler yetiştirmeyi hedeflemiştir. Buna göre yargılarımızı incelediğimizde evrendeki olgu ve olayları fizik bilimindeki bilgileri kullanarak açıklamak doğru. Günlük yaşamda karşılaştığı problemleri çözerken bilimsel yöntemlerden faydalanmak. Evet gençler, ikinci yargının da doğru olduğu söylenebilir. Üçüncü yargıya baktığımızda bilgi çağının bir gereği olan araştırma, sorgulama, inceleme ve eleştirisel düşünme becerisini kullanmak her üç yargıda lise öğrencisinde beklenen davranışlar olarak gözlenebilir. Cevabımız E şıkkı. Yedinci soruya baktığımızda fizik biliminin doğası ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Teori, yasa, prensip, hipotez farklı bilimsel bilgi türündendir. Doğru gençler. Bilimsel bilgiler zamanla yanlışlanabilir. Evet gençler, zamanla yanlış olduğu anlaşılabilir. Doğru olduğunu söyleyebiliriz. Mutlak doğru olan bilimsel bilgi türüne yasa denir. Gençler, bilimsel bilgiler zaten mutlak doğrular değildir. Onun için üçüncü yargımız yanlış olacaktır. Cevabımız bir ve iki C şıkkı. Sekizinci soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi fizik biliminin alt dallarındaki bilimsel gelişmelerden faydalanarak yapılmıştır? Yapılmamıştır pardon. Şimdi gençler biliyorsunuz fiziğin alt dalları nelerdir? Mekanik, optik, elektromanyetizm, katı hal fiziği gibi alt dallarına ayrıldığını söyleyebiliriz.
A şıkkında süt paketinin üzerinde içerdiği kalori miktarının yazılması, kalori miktarının yazılması fiziğin alt dallarıyla herhangi bir ilişkide olduğunu söyleyemeyiz. O zaman cevabımız A şıkkı olabilir. Diğer şıklarımıza da bakalım isterseniz. Depreme dayanıklı binaların yapılması mekanik diye düşünebilirsiniz. Hastane, hastaların tedavisinde manyetik rezonans görüntüleme cihazlarının yapılması. Burada arkadaşlar elektromanyetizma fiziğin alt dalları kullanıldığı söylenebilir. Röntgen cihazlarıyla. Nanoteknoloji sayesinde ısınmayan kumaşların yapılması, gençler nanoteknolojide katı hal fiziğin kullanıldığı söylenebilir. Balıkçıların balık sürülerinin yerini belirlemek için sonar cihazlarından faydalanması, gençler burada elektromanyetizmanın fiziğin alt dallarından bahsettiğini söyleyebiliriz. O zaman cevabımız A şıkkı olacaktır. Dokuzuncu soruya baktığımızda fizik biliminde kullanılan büyüklükler temel, türetilmiş büyüklükler ile skaler vektörel büyüklük olarak sınıflandırılmıştır. Buna göre sıcaklık, öz kütle ve kuvvet kavramının sınıflandırması hangisi doğru olarak verilmiştir deniliyor. Biliyorsunuz gençler, temel büyüklükler direkt sonuç elde ettiğimiz büyüklüklerdir. Bunları nasıl şifreleyebiliriz? Kısa muz diye şifreleyebiliriz. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım miktarı, madde miktarı, uzunluk ve zaman olarak ölçülebilir. Buna göre gençler sıcaklık temel bir büyüklük olup aynı zamanda temel büyüklükleri arkadaşlar skaler büyüklükler de denilebilir. O zaman sıcaklık temel bir büyüklük olduğu için skaler büyüklük de denilebilir. İkincisinde öz kütle demiş. Öz kütle gençler <clears throat> türetilmiş bir büyüklüktür. Türetilmiş büyüklük nedir? Birden fazla temel büyüklüğün birden fazla sonuçlarla elde ettiğimiz büyüklükleri biz türetilmiş büyüklük diyoruz. Ve türetilmiş büyüklükler arkadaşlar e, kesinlikle skalerdir veya vektöreldir diye genel bir yargıya <clears throat> ulaşamayız. Ama öz kütlenin yönü belli olmadığı için aynı zamanda skaler büyüklük diye ifade edilebilir. <clears throat> Kuvvet gençler, kuvvet de aynı şekilde F eşittir M A gibi, yani birden fazla temel büyüklükle kullanılan büyüklükler olduğu için temel büyük, e, türetilmiş, türetilmiş büyüklüklerdir. Ama kuvvetin yönü belli olduğu için vektörel büyüklük olarak sınıflandırılabilir. Buna göre arkadaşlar şıklarımız incelendiğinde sıcaklık Her ikisi de oluyordu. Vektörel büyüklüğü kuvvet diye ifade ettiğimiz için cevabımız B şıkkı olacaktır. onuncu soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi bilim insanlarında olması gereken bir özellik değildir deniliyor. A şıkkında çevresindeki gelişmelere duyarlı olmak, tabii ki meraklı olmak. Fizik yasalarını bulmak için hayal gücünü kullanmak. Bilimsel çalışmanın her zaman aynı yöntemi kullanmak. Arkadaşlar e, bilim insanları birden farklı yöntemlerle bilimsel bilgiye ulaşmaya çalışırlar. Bunun için cevabımız D şıkkı olacaktır. on birinci soruya baktığımızda buna göre Galileo için yapılan görüşün, e, görüşün söylenmesinin nedeni nedir diye bir soru sorulmuş. Görüşü incelediğimizde bin altı yüz dokuzda Galileo yaptığı teleskopla ilk defa güneş sistemini gözleyerek gezegenlerin hareketini açıklamaya çalışmıştır. Bu nedenle fizikçiler fizik biliminin Galileo ile başladığı ileri sürmektir. Yani gençler burada ne oluyor? Galileo ile fizik biliminin e, gözlem deneyi olarak ilk yapan kişi olduğunu söyleyebiliriz. Şıklarımızı inceleyelim. Yaptığı gözlem aleti ile fizik biliminde deney yapan ilk kişi olması. Evet gençler, gözlem aletiyle ne yapılmıştır arkadaşlar? İlk kişi olduğu ileri sürülmüştür. Bunun için cevabımız A şıkkı olacaktır. İkinci testimizin son sorusuna baktığımızda buna göre yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Bilimsel çalışmalar sonucu elde edilen bilimsel bilgileri teori yasa olarak sınıflayabiliriz. Buna göre teoriler daha fazla verilerle desteklenirse yasalara dönüşür. Hayır gençler, teoriler yasalara dönüşemez. Aynı şekilde yasalar da teorilere geçemez. İkisi de farklı kavramlar olduğu için birinci yargımız yanlıştır. Teoriler içerik olarak yasalara göre daha kapsamlı olabilir. Evet gençler, teoriler yasalara göre daha kapsamlıdır. Varsayımları daha geniş olduğu için. Teoriler bilimsel bilgi olarak yasalara göre daha zayıftır demiş. Böyle bir şeyden de bahsedemeyiz. Yasalar değişmez fakat teoriler değişebilir. Gençler, yasalar da teorilerde e, deneylerle desteklenirse yanlış olduğu ispatlanabilir. Bunun için cevabımız yalnız ki B şıkkı olacaktır.